Videomun ulaştığı herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tülay, Tülay'dan İnciler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun amacı gözeneklerimizi sıkılaştırmak. Evde doğal yöntemlerle gözenek probleminden nasıl kurtulabiliriz? Gözeneklerimizi nasıl temizler ve onları sonrasında nasıl sıkılaştırabiliriz? Her yaşa, her cilde uygun bir video hazırladım sizlere. Bu buz kalıplarını hassas ciltli ve kılcal damar problemi yaşayan arkadaşlar eriterek kullanacaklar. Yine faydasını görecekler. O zaman öncelikle buz kalıplarını nasıl hazırlıyoruz onunla başlayalım. Önce aloe vera bitkimizi kestik. Kestikten sonra yıkadık. Su bardağının içine peçete bıraktık. Peçetenin üstüne de aloe vera bitkimizi bırakıyoruz ve sarı suyunun akmasını sağlıyoruz. Bir saat kadar bu şekilde bekletiyoruz. Herhangi bir alerjik reaksiyonla karşılaşmamak için bu işlemi mutlaka yapmalıyız bitkiyi kullanmadan önce. Bir saatimiz doldu. Gördüğünüz gibi bardağın dışından bile ne kadar sarı suyu aktığı görünüyor arkadaşlar. Şimdi aloe vera'nın dikenlerini çıkaracağım ve içindeki jeli çıkaracağız. Yaklaşık iki buçuk yemek kaşığı kadar aloe vera jeli çıktı. Normal su bardaklarından ölçü kullanıyoruz. Aloe vera'nın üstünü gül suyu ile dolduruyoruz. Sonrasında buz kalıbına döküyoruz. Buz kalıbına döktükten sonra donması için buzluğa bırakıyoruz. Önce gözeneklerimizi temizleyeceğiz. Temizledikten sonra gözeneklerimizi sıkılaştıracağız. Hem sıkılaşma işlemi daha kolay olacak hem daha sağlıklı olacak. Şimdi burada üç tane unumuz var. Pirinç unu, mısır unu veya bildiğimiz buğday unu. Bu unların üçünü de kullanabiliriz arkadaşlar. Hangisi elinizde varsa onunla yapabilirsiniz. Sadece birisini kullanacağız. Ben mısır unu kullanacağım. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar mısır ununu peeling yapacağım tabağıma ekliyorum. Bir yemek kaşığı süt ekliyorum.
Gözeneklerimi temizleyecek peelingim şu anda hazır. Cildimizi makyajdan, kirden arındırdıktan sonra beş dakika kadar bu karışımla hafif hafif dokunuşlarla cildimizi ovalıyoruz. Cildimizdeki hem ölü deriyi soyuyoruz hem de gözeneklerin içini temizliyoruz. Şimdi uygulama kısmına geçelim. Temizlenmiş yüzümüze önce peelingimizi yapacağız. Arkasından buz kalıplarını uygulayacağız. Bu uygulamaları akşamları yapıyoruz arkadaşlar. Peelingimizi haftada iki kez uyguluyoruz. Buz kalıplarını her akşam uygulayabiliyoruz. Hazırladığımız buz kalıplarına peeling yaptıktan sonra yüzümüzü yıkıyoruz. Yüzümüzü yıkadıktan sonra buz kalıplarını iki dakika kadar oda ısısında bekletiyoruz. Sonra cildimize uyguluyoruz. Bir buz kalıbı bir gece için bize yeterli oluyor. Hazırladığım buz kalıpları sadece gözenekleri sıkılaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda sivilceleriniz, akneleriniz varsa onların giderilmesine de yardımcı oluyor. Akşamları yatmadan önce önce peelingimizi yapıyoruz. Peelingi haftada iki kez yapıyoruz. Peelingi yapmadığımız akşamlarda da mutlaka cildimizi temizledikten sonra bu buz kalıplarını uyguluyoruz. Ve buz kalıplarını uyguladıktan sonra cildimizi yıkamıyoruz. Cildimizi sabah yıkıyoruz. Ve çok kısa bir sürede gözeneklerimizden kurtuluyoruz. Bu uygulamaları akşam yapıyoruz. Sabah sıkılaşmış gözeneklerle uyanıyoruz arkadaşlar. Hassas ciltli arkadaşlar bu karışımı eriterek ciltlerini bir pamuk yardımıyla uygulayabiliyorlar. Bu buz kalıbını iki üç dakikadan fazla yüzümüzde gezdirmiyoruz arkadaşlar. Buz kalıplarını bir hafta düzenli yaptığınızda cildinizdeki gözeneklerden kurtuluyorsunuz. Burada önemli olan düzenli uygulamak ve temiz cilde uygulanmak. Mutlaka haftada iki kez peelingimizi yapıyoruz. Her akşam buz kalıplarımızı veya hassas cilde sahipsek eriterek uyguluyoruz. Her uygulamada olduğu gibi yine önce küçük bir yerde test ediyoruz. Sonra tüm cildimize uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.